Günaydın. Şu an İstanbul'un ve Türkiye'nin tek oyuncak müzesindeyiz. Birazdan buraya e, girip güzel güzel gezeceğiz ve çocukluğumuza geri döneceğiz.
Oyuncakların her biri buraya tek tek geldi. Yani bu böyle bir konsept değildi. Biz bu konsepti burada yarattık.
Siz buldunuz bir şekilde bunları tek tek yani bu durumda.
Evet, tek tek getirdi hep Sunay Bey.
Bayağı Almanya'dan mı geldi yoksa alakasız yerlerden mi?
Açık arttırmalarla geldi. Sunay Bey gene gittiği zaman e, oradaki antikacılardan aldı.
Hmm.
Ama daha çok açık arttırma. Yani örneğin şunu tuttuğu aynanın e, kırılmış olması demek değerini çok ciddi bir şekilde yitirmiş olması anlamına geliyor.
Hı hı.
O yüzden yani çok e, eksiksiz kalmış olması hakikaten mucize.
Evet. Çok güzel yani. Çok ayrıntı var yani.
E, o dönemden kalan arabalar içinde mesela Lehman'lar gerçek araba fiyatına oyuncak arabalar var.
Hadi ya.
Hı.
Tabii.
Şu Türk askeri değil mi ya?
Evet.
Değil mi yani? Bundan vardı bizde.
Standart
Evet.
Bu yeni geldi müzeye ve dünyada başka bir eşi ya da örneği yok.
Peki burada mı kalacak yani? Sizin müzeye ait artık.
Evet, burada bizim, evet. Açık arttırmayla kazandık bunu da müzeye.
Hı.
Bu vitrinde e, Laternica Magica'ları görüyorsunuz. Laternica Magica'lar sinemanın atası sayılıyor. Yani aslında e,
Evet.
Şu.
sinemanın atası oyuncaklardan geliyor, bin
O var.
Hı.
sekiz yüzlü yıllardan. Burada gene çok enteresan olan bir şey şu gördüğünüz küçük tahta Mickey ve yanında yapılan da ilk Mickey Mouse örneği. Ee, hep derler ki Walt Disney masasının üstünden bir fare geçti ve ondan esinlenerek Mickey Mouse'u yarattı. Aslında öyle değil. Pennsylvania eyaletinde şu e, yazılışı farklı fakat okunuşu aynı Mickey'e benzeyen oyuncağı görüyor Walt Disney ve ondan esinlenerek Mickey Mouse'u yaratıyor.
Hı.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonların yaptıkları oyuncaklar ve bunlarla aslında ekonomilerini bir anlamda topladılar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oyuncak endüstrisini onlar ele geçiriyor.
Orada başlamışlar yani.
Evet, bu sanırım beş yaşındaki ilk oyuncaklarımdan bir tanesiydi. Şimdi görünce hatırladım. Abuk subuk tankımsı şey. Benim hayallerimi süslerdi zamanında.
Eski oyuncaklar tehlikeliymiş, hep teneke.
Bugün gelen arkadaşlarımız hepiniz çok şanslısınız. Çünkü bugün size çok güzel bir sürprizim var. Kocaman alkışlarsanız Badem grubu burada. Ben Badem grubunu sahneye davet ediyorum. Kocaman, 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 kocaman efendim. Bugünkü seyircimiz çok şanslı. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi biz şarkı söylerken parmaklarımızla tempo tutacağız, tamam mı? Hazır mıyız?
Evet, şöyle yapalım. Hep beraber.
Hadi bakalım.
Son, iki, son, iki, üç, dört. Beni ben oldum, torunun olduğum için hiçbir şey beklemeden hep sevdin sen anneanne. Sen olmasaydın, sevgin olmasaydı büyüyemezdim anneanne. Bir kere daha güçlü. Beni ben oldum, torunun olduğum için hiçbir şey beklemeden hep sevdin sen anneanne. Sen olmasaydın, sevgin olmasaydı büyüyemezdim anneanne.
Vallahi bugünkü seyirci çok şanslı arkadaşlar. İlk defa böyle bir sürprizimiz oldu. Biz de çok şanslıyız. Ben bayılıyorum.
yüz yıl öncesinde çocuk yoktu. yedi yaşına kadar olana bebek, ondan sonra insan gözüyle bakıyorlardı. Çocukluk neden dikkat çekti? Ortaya tıp aşıları bulunca, çıkarınca çocuklar artık ölmemeye başladı. Çünkü eskiden çocukluk şöyle sağ salim, kazasız belasız atlatılması gereken bir dönem. Yani dur bakalım yaşayacak mı? Ve yüz yıllık bir oyuncak aldım.
Bebek evi, şu dollhouse dedikleri var gördüğünüz kasap, hastane, öyle.
Evet, gördüm.
Ne biliyor musunuz? Eczane. Raflarında hiç ilaç kutusu yok. Yoktu ki ilaç kutuları. Yani dünyada diğer oyuncak müzelerinde Türk yapımı hiçbir oyuncak sergilenmiyor. Çünkü kopya, taklit.
Onları selamlıyorum buradan. Onlara sormak istediğim bir şey var. E, bu albümde de e, gördüğüm ve dinlediğim kadarıyla yine Karacaoğlan'dan bir parça var. E, acaba e, ilerleyen zamanlarda da yine bu tip çalışmalar yapmayı düşünüyorlar mı?
Karacaoğlan e, bizim müziğimizin bir parçası aslında. E, bu albüm sürecinde yaşadığımız e, bir takım ayrılıkları, işte ölüm ayrılıklarını, aşk ayrılıklarını kendi sözlerimizle ifade etmek istedik. Üçüncü albüm sürecinde ne yaşayacağımızı şu an bilemiyoruz. O yaşadığımız duygulara göre yine Karacaoğlan sözlerine başvurabiliriz. Yine kendi sözlerimizi kullanabiliriz. Ama hiçbir zaman Karacaoğlan bizim hayatımızdan ve müziğimizden.
Merhabalar, şu an Ortaköy iki yüz Kitap Evi'ndeyiz. İmza günümüz var.
E, Badem'e sormak istediğim sorulardan biri de e, Sen Ağlama'yı sınav filminde görmüştük. E, gerçekten çok güzel bir sahnede, etkileyici bir e, etkileyici bir yerdeydi. Acaba yeni projeleri var mı? E, yeni sinema müzikleriyle ilgili, soundtracklerle ilgili yeni bir projeleri varsa bunlardan bahsederlerse sevinirim.
Ee, şöyle, şimdi sinema filminde e, bir hani belirli bir senaryo var, bir yere kadar geliyor bir film ve bir şey anlatıyor. Onun üzerine bir şey şarkıyı eklediğiniz zaman, yani Sen Ağlama'nın belki bu kadar etkili olmasının nedeni hani filmde bir süreç var. Yaşanan bir üzüntü dolu dakikalar var. Onun sonunda Sen Ağlama geldiğinde bir anda herkes hani duygu seline boğuluyor. Dolayısıyla bir filmle bir şarkıyı anlatmak belki çok daha keyifli bir şey. Hani üç dakikalık dört dakikalık bir kliple anlatmaya çalışmaktansa bir filmin içinde yer alması o yüzden bence çok daha doğru oluyor bir şarkının ruhunu anlatabilmek için insanlara. O anlamda da bence çok özel bir tercih oluyor yani sinemada müzik yapmak.
İlk kurulduğumuz nokta aslında burası. Bu piyano değil ama şu piyanoda başlamıştı her şey. Ee, bizim için nostaljik bir an. Gerçekten dokuz sene neredeyse burada geçti diyebiliriz. dokuz evet. seneye yakın burada geçti. Ee, şimdi de bir görelim dedik neler yapılmış, e, ne yapılıyor. Biz e, rock korosunda başlamıştık ve hakikaten buranın en güzel özelliği sanırım, yani hem kulübün hem de üniversitenin en güzel özelliği kulüp faaliyetleri aslında. Yani biz hayatı burada öğrendik diyebiliriz. Yani yaşadığımız şeylerden daha ziyade, öğrendiklerimizden daha ziyade burada yaşadıklarımız bize bir şeyler öğretmişti.
Işıl ışıl bir taç yapmak için Sensiz kalacak bu şehir, sensiz kalacak bu liman, sensiz batacak bu güneş.
Merhaba, Badem grubundan Mustafa ile benim iki üç hafta sonra, iki ya da üç hafta sonra e, albümümde e, yer alacak olan e, bir parçada beraber e, Mustafa bana düet yaptı. E, ve çok güzel bir parça oldu. Mustafa'nın bestesine kendi yorumumu, yorumumu katarak söyledim. Mustafa'cığım, sana bir sorum olacak. Benim albümümde senin yapmış olduğun besten Aşkın parçasında e, üçüncü klibimde bana eşlik eder misin? Beraber aynı klipte oynayabilir miyiz?
Teşekkürler Doğa. Bana sormuşsun gerçi direkt soru, soruyu. Ee, benim için de çok keyifli bir çalışmaydı Aşkım. Ee, zaten özel bir beste. Umarım e, albümün çok çok iyi gider. Biz de e, elimizden geldiği kadar destek veririz. Klibinde de seve seve oynarım tabii ki. Evet, üniversitedeki gezimiz bitti. Şimdi e, öğrencilik zamanımızda da çok geldiğimiz Yenice'deyiz. E, burada yemeğimizi yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Sonra da evlere dağılacağız. Şimdi size veda ediyoruz. Bir sonraki albümde, bir sonraki programda Power Türk'te beraber olmak üzere. Hoşça kalın.